Kararlı dayanıklılık. İmanlılar olarak müjdeyi kasten ve ısrarla reddedenlerin kalplerimize şüphe aşılamasına izin vermemeliyiz. İbranilerin bu bölümünde yazar, Mesih'te büyüme, Mesih'te olgunluk kavramının tamamını ele alıyor. Bu aslında Elçi Pavlus'un Selaniklilere yazarken kullandığı şu sözlerle özetlenebilir. İmanın ürünü olan etkinliğinizi, sevgiye dayanan emeğinizi ve Rabbimiz İsa Mesih'e bağladığınız umuttan kaynaklanan dayanıklılığınızı. Bunlar elbette sadece deneyim değildir. Aynı zamanda hedeflerdir ve bunlar İsa Mesih'in ve onun kim olduğunun görünümüdür. Ben tek başıma İsa Mesih'i yansıtamam. Diğer inananlarla ilişki içinde olmam gerekiyor. İşte bu yüzden Pavlus bu kavramları tanıtırken tüm bu mektuplarda çoğul zamirleri kullandı. Birlikte bir iman ürününü, umudumuzu ve özellikle İsa Mesih'in gerçekte kim olduğunu yansıtan ilişkilerimiz nedeniyle sevgimizi yansıtırız. Ancak bu noktada İbraniler kitabının yazarı yazdığı için imanlı olmayanlar tarafından olumsuz şekilde etkilenen, olgun olmayan Yahudi imanlılar olduğunu düşünüyorum. Aslında müjdeyi reddedenler, İbraniler kitabının yazarı bir uyarıda bulunuyor ve işte o burada. İbraniler 10:26'da şöyle diyor. Gerçeği öğrenip benimsedikten sonra bile bile günah işlemeye devam edersek ve böylece bu imanlıları onları yoldan çıkaracak olumsuz etkilere karşı uyarıyor. Ve temelde bunun bizi 6. bölüme geri götürdüğünü düşünüyorum. İbranilerin tamamını incelemeye başladığınızda ve bu bağlı ilişkiyi görmeye başladığınızda yazarın neye atıfta bulunduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Hatta 6. bölüme geri dönelim. Çünkü şunu söylüyor. Bir kez aydınlatılmış oldukları halde yoldan sapanları yeniden tövbe edecek duruma getirmeye olanak yoktur. Ve bunu söylerken şunu söylemiyor. Yeniden doğmuş olanlar. Ama aydınlatılmışlardı. Gerçeğe sahiplerdi. Ve eğer Pentekost'u ve Pentekost'ta olanları ve orada bulunan tüm Yahudileri düşünürseniz, sadece İbraniler olarak adlandırılan Yeruşalim ve Yahudiye'de yaşayanlar değil, ama Roma dünyasının her yerinden gelen, Tanrı'dan korkan Grek Yahudileri düşünürseniz, her yıl 50 gün süren bir kutlama sebebiyle Yeruşalim'de normalde olduğundan çok fazla insan vardı. Ama tam orada Yeruşalim'de Sanhedrin var. Bu 70 Yahudi liderin oluşturduğu bir grup. Ve bildiğimiz kadarıyla onların her biri bu aydınlanmayı, bu hakikat bilgisini reddetti. Ancak sonunda birinin bunu yapmadığını biliyoruz. Bu Saul'un ta kendisiydi. Şimdi ona Pavlus desek de o muhtemelen Sanhedrin'in bir üyesiydi. Şunlardan bahsediyor. Göksel armağanı tadanlar. Bu bir metafor ama bahsettiği şey İsa'ydı. İsa Mesih'in kendisiyle etkileşime girdiler. Onun mucizeler yarattığını gördüler. Kutsal ruhu paylaşanlar. Ateşten dilleri gördüler. Kutsal ruhun hizmetini yansıtan güçlü rüzgarın sesini işittiler. İsa'nın rüzgardan söz ettiği pasajı anımsayalım. Rüzgarın nereye gelip gittiğini bilmiyorsun. Fakat onlar kesinlikle kutsal ruhun bir hizmeti olan bu kuvvetli rüzgarı duydular.
Ve onlar da bunu paylaştılar. Tanrı'nın güzel sözünü ve gelecek çağın güçlerini tatmış olan Petrus'un kalkıp vaaz verdiğini duydular. Petrus ve Yuhanna'nın mucizeler yarattığını gördüler. Ve böylece İbraniler 6'da şunu söylemeye devam etti. Kimler düştü? Bunlar müjdeye hiçbir zaman gerçek anlamda yanıt vermeyenlerdi. Ama bundan uzaklaştılar. Çünkü onlar Tanrı'nın oğlunu adeta yeniden çarmıha geriyor, herkesin önünde aşağılıyorlardı. Yani İbraniler kitabının yazarının burada asıl endişe duyduğu şey onların hala İsa'nın kilisesine karşı koymaya çalışan bu dini liderlerden etkilenmeleridir. Ve Pavlus'la birlikte gittiği büyük şehirlerin her birinde müjdeleme yolculuklarına çıkarsanız, bir zamanlar Pavlus'un kelimenin tam anlamıyla taşlayıp ölüme terk eden Yahudilerin sinagogları vardır. Zulüm yüzünden şehir şehir dolaşmak zorunda kaldılar. Ve Pavlus'un Listra'da gerçekleştirdiği mucizeleri bile reddedenler. O kişiyi iyileştirdikten sonra bile onu taşlayıp şehir dışına çıkardılar. Yani İbraniler kitabının yazarının bir uyarı yaptığını düşünüyorum. Şimdi burada oldukça ani bir geçiş yapıyor ki bu gerçekten büyüleyici. Çünkü bizi zulme geri götürüyor. Ve sanırım burada İbraniler 10.32'deki zulümle ilgili bu pasajı anlatmaya çalışacağım. Bazıları buna inanıyor ve ki bence bu doğru. Milattan sonra 49 civarında ve kilise tarihinin erken dönemlerinde Milattan sonra 49'da İmparator Claudius Yahudi karşıtı bir hareket başlattı. Ve Yahudiler zulüm yüzünden Roma'yı terk etmek zorunda kaldılar. Ve bu hem inananları hem de inanmayanları içeriyordu. Ama burada imanlara odaklandığını düşünüyorum. Olgun olmayan, mücadele eden ve hala sahte öğretmenlerden olumsuz etkilenen bu insanlara odaklanan bir zulümdü. Ve böylece şunu okuyoruz. Sizlerse aydınlandıktan sonra o ilk günleri anımsayın. Ve bu pasajdan aydınlanmaktan da öte bir şey bahsettiğini düşünüyorum. Onlar gerçekten, gerçekten İsa'yı tanımışlardı. Acılarla dolu, büyük bir mücadeleye dayandığınız, bazen sitemlere, sıkıntılara uğrayıp seyirlik oldunuz. Ve bu Claudius'un Yahudi karşıtı emri nedeniyle tam orada Roma şehrinde gerçekleşmiş olacaktı. Bazen de aynı durumda olanlarla dayanışma içine girdiniz. Arkadaşlarınız, akrabalarınız, hem hapistekilerin dertlerine ortak oldunuz. Mallarınızın yağma edilmesini sevinçle karşıladınız. Çok büyük bir Yahudi düşmanlığı hareketi vardı. Hem de daha iyi ve kalıcı bir malınız olduğunu bilerek. Bu da onun hiçbir zaman ellerinden alınamayacak bir göksel eve sahip olduklarına inananlardan söz ettiğini gösteriyor. Onun için cesaretinizi yitirmeyin. Bu cesaretin ödülü büyüktür. Çünkü Tanrı'nın isteğini yerine getirmek ve vaat edilene kavuşmak için dayanma gücüne ihtiyacınız vardır. Ve yine kurtuluşunuzu kaybedebileceğinizi söylediğini sanmıyorum. Ama söylediği şey şu: yoldan sapmayın. Ve hala arayış içinde olanlar, yoldan sapmayın. İsa Mesih'in gerçekten gerçek Mesih olduğuna inanın. Bu arada elimizde Claudius'un Aquila ve Priscilla ile birlikte Yahudileri, hatta inanmayan Yahudileri etkilediğini düşündüğüm bir örnek var. Elçilerin İşleri 18. bölümün 1'den 2'ye kadar olan ayetlerinde şöyle der. Bundan sonra Pavlus Atina'dan ayrılıp Korint'e gitti. Orada Pontus doğumlu Aquila adında bir Yahudi ile karısı Priscilla'yı buldu.
Bunlar Claudius'un bütün Yahudilerin Roma'yı terk etmesi yolundaki buyruğu üzerine kısa süre önce İtalya'dan gelmişlerdi. Artık Aquila ve Priscilla'ya ne olduğunu biliyorsunuz, görüyorsunuz. Bu zulüm Yahudi cemaati üzerinde hem inanan Yahudiler hem de inanmayan Yahudiler için evrenseldi. Ancak burada bu zulüm nedeniyle Roma'yı terk eden ve Elçi Pavlus'un hizmeti sayesinde Korint'te iman eden bir çift vardı. Sonunda Efes'e gitti. Sonunda Roma'ya geri döndü ve muhtemelen gittiklerinde neyse ki evlerini kaybetmemişlerdi. Muhtemelen evlerini onunla ilgilenen kölelerin veya hizmetçilerin yönetimine bırakmışlardı. Pavlus Romalılar mektubunu yazdığında Roma'ya geri döndüler ve kilise onların evinde toplanıyordu. Bu yazarın burada kastettiği şeyin bir kısmını gösteren başlı başına ilginç bir hikaye. Ama işte en güven verici söz. Onları uyarıyor ama sonra şöyle diyor, onlara güven veriyor. İbraniler 10:39. Bizler geri çekilip mahvolanlardan değiliz. İman edip canlarının kurtuluşuna kavuşanlardanız. Ve onlara hayatlarında bu güvenceyi veriyor. Uygulama açısından bir soruyu gündeme getiriyor. Bence konuyla çok alakalı bir soru bu. İbranilerdeki bu bölümün ortamı açıkça Yahudilere ait olsa da kararlı bir dayanıklılıkla ilgili ilke bugün yaşamlarımızda belirli şekillerde nasıl geçerlidir? Bizim kültürümüzde o halde kendi kültürüme değinmeme izin verin. Burada benimle olanlarınız bizim yani özel kültürümüzde ve sen, ben bugün dünyada birçok etkinin olduğunu biliyoruz. İncil değerlerimizi baltalamaya çalışan etkileyiciler bunlar. Bu anlamda İbraniler kitabının yazarının bu olumsuz etkilerden dolayı yazdığı bu inanlıların başına gelenlerle özdeşleşebiliriz. Ama kültürümüzde ilginç bir durum var. Bugün laik kurumlarda profesörler aracılığıyla neler yaşandığını düşünün. Yüksek mahkememizde yaşananları, alınan kararları, hayata ve hatta ahlaka dair değerlerimizi nasıl etkilediğini bir düşünün. Siyasi partilerimizi ve onların değer yargılarını düşünün. Bugün kültürümüzde yer alan, değerleri açısından kesinlikle Hristiyanlık karşıtı olan kadın, erkek ve genç hareketleri düşünün. Bu özellikle imanlı olan bizler için ne ifade ediyor? Ebeveynler olarak çocuklarımız için kutsal yazıların değerlerini modellemeye devam etmeliyiz. Çünkü onları kutsal kitap değerlerinden uzaklaştırmaya çalışan pek çok model var ve öğrettiğimiz modellemeye dayanmaktadır. Dolayısıyla bu alanda sadık olmamız gerekiyor. İmanlılar olarak birilerini gücendirecekmiş gibi hissettiğimiz için kutsal yazıların değerlerini sulandırmaya boyun eğmeyelim. Sevgiyle her zaman gerçeği konuşmalıyız. Ama gerçekleri konuşmak zorundayız. Çünkü tanıştığım o kadar çok insan var ki. Mesela yakın zamanda uçakta yanımda bir adamla oturan bir kadınla tanıştım. Ve çok dost canlısı bir kadındı. Konuşması çok keyifli bir kişiydi. Ancak bu süreçte onun imanlı biri olduğunu düşündüğünü öğrendim. Ancak yanındaki adamla yaşadığı ilişkinin kocası olmadığına dair hiçbir şüphe yoktu. Ve bu yaşam tarzında hiçbir çelişki görmüyordu. Muhtemelen kendisine öğretilmediği için ya da öğretilmişti ama bir kulağından girip diğerinden çıkmıştı.
Ve bu aslında bu kültürün etkisidir. Öyleyse hayatlarımızda çok güçlü olan bu uygulayarak yaşama prensibini hatırlayalım. İmanlılar olarak müjdeyi kasten ve ısrarla reddedenlerin kalplerimize şüphe aşılamasına izin vermemeliyiz.